Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Elbette ki biliyorsunuz 2024 yılının bitmesine artık şurada çok çok az bir zaman kalmışken böyle güzel bir videoyla birlikte sizlerin karşısında 2024 yılını kapatmak istiyorum dostlar. Öncelikle tabii ki de bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bu kanalı kurduğum ilk günden bu yana desteklerini esirgemeyen bütün abi ablalarıma, aynı zamanda küçük kardeşlerime sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı yollamak istiyorum buradan. 2 yıllık bu koca serüvende gerçekten çok güzel anlara, gerekse çok özel anlara şahitlik ettik. Gerekse canlı yayınlarımızda güldük, eğlendik, böyle çok güzel sohbetler ettik vesaire. Bu canlı yayınlara katılmış, gerekse videoları izleyen, like atıp abone olan, yorum yapan, iyi kötü demeden tüm düşüncelerini dile getiren arkadaşlara buradan sonsuz teşekkürler demek istiyorum. Elbette ki Call of Duty Mobile ile birlikte 2025 yılında da devam edeceğiz dostlar. Ama şimdi biliyorsunuz Delta Force da çıkmak üzere. Ya bu kanalda artık hem Delta Force videolarını hem de Call of Duty Mobile ile alakalı içerikleri göreceksiniz. Bu sayede hem kanala bir çeşitlilik oluşturmak, aynı zamanda sizlerle birlikte daha farklı oyun deneyimleri de yaşayarak daha izlenebilir, daha eğlenceli ve daha renkli ve daha özgün videolarla birlikte karşınızda olmaya çalışacağım 2025 yılında. Biliyorsunuz tabii ki de Delta Force 20 Ocak'ta çıkacak. Umarım Warzone Mobile'da yaşadığımız o beklenti faciasını yaşamayız. Şu anda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Gerçi çıkartan firmanın Tencent olduğunu düşünecek olursak yani sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben bu optimizasyon konusunda Warzone Mobile'de olduğu gibi. İşin özeti arkadaşlar, yeni içerikler de 2025 yılında sizlerin karşısında olacak. Ha tabii ki de Call of Duty Mobile'ı bırakmıyorum. O ayrı bir konu ama artık ben Battle Pass açıp kasmak vesaire istemiyorum. Yani oyuna eski ilgimi biraz <laughs> kaybettim diyebilirim. Çünkü aynı şeyleri yapmak ister istemez biraz sıkıcı bir hal aldı. Bundan dolayı da yeni içeriklere yönelmek demek yeni oyunlar, yeni anlar, yeni güzel videolar demek. Umarım bunu da siz de anlayışla karşılarsınız. 2024 yılının bu sonuna doğru gelirken tabii ki de özellikle yanımda olan ve ekip arkadaşlarıma da buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Her birinin sevdiği karakterleri videolarla birlikte görüyorsunuz. Zaten bu karakterler onların kişiliklerini yansıtacak şekilde yerleştirdim. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni bu yolculukta gerekse dostluklarıyla gerekse iyi insanlıklarıyla ve karakterleriyle birlikte benim yanımda yer aldıkları ve beni her daim destekledikleri için onlara da kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.
Şimdi 2025 yılında diyeceksiniz ki bana abi ne bekliyorsun? Yani yeni yıldan illaki bir beklentim vardır. Arkadaşlar yani geçtiğimiz yıldan bu yana pek bir kafamda bir düşünce değişmedi. Ben sadece dostlarım beni sevecek o şanslı kişiyi arıyorum. Umarım onu 2025 yılında bulabilirim. Gerçi pek zannetmiyorum ama demişler yani Allah'tan ümit kesilmez. Bundan dolayı ben hayatımın aşkını bulmayı hedefliyorum 2025 yılında. Aynı zamanda bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir ufak da bir duyuru yapalım. Benim ikinci bir kanalım var bildiğiniz üzere arkadaşlar. İsmi tabii ki de KyroX VF yani Warframe. Kendim bu kanal içerisinde Warframe ile alakalı videolar hazırlıyorum. Bu kanalda vermiş olduğunuz desteği lütfen bu kanal için de önümüzdeki yıl aynı şekilde bekliyorum sizlerden. Bu kanalın linkini de yorumlara sabitleyeceğim. Bu sayede oradan bir abone olup oradaki videoları izleyip bir beğeni ve yorum yaparsanız beni gerçekten çok memnun edersiniz. Ve bu şekilde artık 2024 yılının son videosunun sonuna gelelim sizlerle birlikte. Evet dostlar, bugün sizlerin karşısında 2024 yılının son, belki de 2025 yılına girerken ki ilk videomuz oldu. Sizler yeni yıldan neler bekliyorsunuz veya beklentileriniz neler? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Yeni yıla girerken sevdiklerinizle birlikte mutlu bir yılbaşı akşamı diliyor ve önümüzdeki yılda sağlık, huzur ve mutluluk her daim sizlerin olsun dostlar. O halde kendinize çok iyi bakın ve 2025 yılında da cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.